Bayraklı Yamanlar Mahallesi'nde bu yıl beşincisi gerçekleştirilen Yamanlar Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Gün boyu düzenlenen etkinlikler çerçevesinde mahalle meydanında resimler çizildi, folklor ve birbirinden çeşitli gösteriler sunuldu. Etkinliklerde çocuklar resim, fotoğraf, yaratıcı drama atölyesi ve doğal yaşam parkı gezisiyle eğlenirken, büyükler de akşam saatlerindeki konserle unutulmaz bir gece yaşadı. Nazım Hikmet Rekreasyon Alanı'nda sahne alan Hayri Küçük, Cevdet Bağca ve Hakan Yeşilyurt alanı dolduranları türküleriyle mest etti. Gece ilerleyen saatlere kadar süren etkinliğe Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ da katıldı. Devrim şehitlerini unutmadıklarını ve unutturmayacaklarını belirten Başkan Karabağ, bu önemli isimlerin parklara verildiğini ve nesiller boyu yaşatılacağını ifade etti. Daha sonra Cevdet Bağca'nın ısrarı üzerine Türkiye'ye eşlik eden Başkan Karabağ, dinleyicilerden yoğun alkış aldı. Vatandaşlarla da halay çekerek gönülleri fetheden Karabağ, eşi Bahriye Karabağ ile birlikte konseri dinledi.
Kellem kopsa boynumdan vazgeçmem kesin.